Of, bugün hiç derse giresim yok. Gerçekten hiç yok. Midem çok bulanıyor. Ya bu ne oldu bana ya? Gerçekten bana ne oldu? Üf. Ya bu ara hiç böyle bir şey yapasım gelmiyor. Ne bileyim, yazıyorum mesela, demiştim, bahsetmiştim bir tane esere başladım diye. Yazıyorum, sevmiyorum, geri siliyorum onu veya böyle aynı isimde 10 tane falan dosya birikti şu an bilgisayarda. Çünkü yazıyorum mesela bir tanesinin temasını beğeniyorum. Duruyor. Sonra ilerletemiyorum onu. Başka bir tema yazıyorum. Duruyor. Başka bir tema yazıyorum falan. Bir odaklanamadım. Biraz da mükemmelliyetçi bir insanım. Böyle illa hani aradığım şeyin olması lazım ve sanırım ilham gelmiyor. Oh, ne yapacağım bilmiyorum gerçekten. Ne yapacağım bilmiyorum. Duruyor şu an, her şey duruyor yani. Okula geldim, piyano dersine gireceğim. Neyse ki piyano çalışmıştım. Ama ne yapacağım kompozisyonu bilmiyorum. Arkadaşlar okula girerken hani kart okutuyorsunuz ya, okul kimliğinizi. Yani okulda işim olmasa niye geleyim ki? Yani kim ne bileyim sabahın köründe falan okula gelir ki? Boş boş gereksiz bir şey olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar benim asansör fobim olduğunu biliyor musunuz? Aşırı korkuyorum okulun asansörlerinden. Hacettepe'de ben bir düşüyordum az kalsın asansörle. Elektrikler kesilmişti güm diye böyle. Yine ölmedim. Deşifre yapıyorum, o kadar sıkıcı bir şey ki. Bu ne? Yok, aynı. Evet, natürel yerde. Sol. Şimdi şuradan alacağım. Sonra Devam. Burada ne varmış? La, si. Bu ne? Evet. Bu nedir? Ve şöyle. Ve bu do, mi. Evet. Niye böyle tınlıyor? Bir şey mi unuttuk? Yok. Böyle tınlıyor. Tamam. Do, si. Sonra sol. Bu sıkıcı şeyi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ne bu? Do, la. Tamam. Evet, deşifremizi çıkardık. Bakalım ne zaman tamamı bitecekti, size çalacağım. Bu etüt. Sınav etütüm. Bakalım. Şimdi bir deşifre yaptık. Sonra biraz çalışacağım işte. Bunu ezberlemem lazım ve ezberim çok kötü. Çok çok kötü.
Şimdi bu manzaradan herkes tanıyacak nerede olduğumu. <laughs> Arkadaşlar spoiler veriyorum. Eski okulumdayım. Hiç iyi anılarımın olmadığı <laughs> okulumdayım. Kardeşimi bekliyorum. Aşırı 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 yağmur yağıyor. Şu hale bakar mısınız? Yani dışarı çıkmaya hiç cesaretim yok ama eve geçer geçmez, iş yerindeydim bu arada. Eve geçer geçmez çonçikleri besleyeceğim. Şunu da kardeşim takmış. Allah'ım. Arabamda ne var videosu çekmek istiyorum bir gün size. Arabamda genellikle çikolata çöpleri <laughs> var. O yüzden çekmiyorum. Buna şu an cesaretim yok. Öyle. Arkadaşlar selam. Şu an Selo ve kardeşimle buluştum. Selo'yu özlediniz mi bilmiyorum. Şu kardeşim.
Beni çekiyor deyince ne yapıyor? Beni çekiyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beğenmeyi unutmayın. Böyle değil. Nasıl?
Anlatma. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen beğenip buradan da abone olmayı unutmayınız.
Koyacağım ama bunu.
Alta linki bırakıyorum.
Ne linkini bırakıyorsun zaten?
Şöyle çıkacak diyormuş.
Zaten benim kanalımda ne linkini bırakıyorsun? Neyse, beğenmeyi ne?
Su Uğurlu öteki videolar linki. Su Uğurlu öteki videolar linki.
Su Uğurlu öteki videolar linki.
Bir şey diyeyim mi? Biz Beyza'yı aydınlatmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar bir saniye gıybete giriyoruz, kapatıyoruz. Arkadaşlar bu yaşanıyor şu anda. Gerçekten iflah olmaz bir <laughs> şişman olarak. Gizem bir tane hazırla, Gizem'i çekelim.
Gel abim gel.
<laughs>
Bunu hiçbir yerde bulamam.
Ama hayır, az önce hazırladığın gibi bayağı yere koyup oradan <laughs> şey yapıyorsun. Ha, bak. <laughs> Maraşlı dondurmacı gibi. <laughs> Ay çok iyiydi. <laughs> O kadar iştahlı yiyor ki. Neyse biz yemekleri yiyelim, sonra devam edelim. Arkadaşlar selam. Ben yine dünkü mekandayım ama bu sefer Gizoş'tayız. Oturuyoruz şu anda. Burada bir şeyler içeceğiz. Ondan sonra yine gezmeli, tatlılı, güzel bir vlog olacak. Şimdi size birazcık Gizem'i gösteriyorum. Gizem bize bir şeyler anlatsın. Bakalım hayat nasıl gidiyor? Arkadaşlar hava -100 derece falan. Gizem ne düşünüyorsun bu konuda?
Donarak geldik. Tek parça halinde.
Gerçekten aşırı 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 üşüdük.
Olmadı, kapat bunu, kes. Kes.
Şöyle bir şey beğendim. Ama şey birazcık sanki sıcak tutmayacak bir şeymiş gibi. Yani kendisi donmuş zaten. Yani ben bir de bunu giyersem iyice donarım. Maskenin bir iyi yanı burnumu ısıttığını fark ettim. O yüzden çıkarmıyorum. Hala yürüyoruz. Şimdi birkaç yere daha bakacağız. Ay gerçekten burnumu o kadar ısıtıyor ki bir şey söyleyeyim mi?
Ben doğru mu gidiyorum?
Her nefes verdiğimde sıcacığım.
Sıcak vuruyor değil mi?
Ay gerçekten biz peki bunu neden daha önce keşfetmemişiz?
Ama nefes alma.
<laughs> Tamam. Tamam, nefes almayayım. Nefes almıyorum arkadaşlar. Bakalım hayatta kalma challenge'ına kadar <laughs> durabileceğim bu şekilde. Şaka yapıyor değil mi? Şaka yapıyor. Şaka.
Şaka.
<laughs> Bence de lütfen bu.
Bir daha çek. Şaka.
<laughs> Bence bu şaka olmalı. Bak şu şöyle aslında model olarak güzel ama ütülemekten nefret ettiğim için asla böyle şeylerden kullanmam. Beni bilirsiniz, ben asla ütü yapmam. Yıkarım, çırparak asarım. Artık ne kadar düzleştiyse o kadar giyerim. Asla ütü yapmam. Konserlerden önce de babam ütüler kıyafetlerimi. Çünkü ütü fobim var. Benim ilkokulda, sen o çocuğu hatırlıyor musun Gizem? Çocuğun adı Mahmut'tu. Parmaklarının üstüne ütü düşmüştü.
O çocuktan sonra bende bir fobi oluştu arkadaşlar. O yüzden ben asla ütü yapamıyorum. Çocuğun yazık ellerine ütü düşmüştü. Parmakları böyle şeydi. Buruş buruştu. Gizem kilo bana yakışıyor mu?
Çok yakışıyor. Bir de bizim şu an mağaza mağaza gezmemizin sebebi arkadaşlar ısınmak.
Ay evet, gerçekten ısınmak. Bakın size bir öneride bulunuyorum. Kışın yine AVM veya şeye gidin. Market veya mağaza. Yazın yine gidin. Çünkü yazın serinlersiniz. Kışın da ısınırsınız. El aleme çarpmayayım vlog çekerken. <laughs> El aleme girmeyelim. Aa, araba da çarpmasın bize, hızlı geçelim. Neyse yine bir yere gidersek. Gizem ben sana hep çarpıyorum işte. Bak sana dedim yengeç burcuyum. Hep ben yan yan yürüyorum.
Yani.
Hep.
Neyse benim de alışmam lazım.
<laughs> Bitmiş ya vallahi şu koronadan sonra Bahçeli bitmiş. Eskiden aşırı dolu olurdu. Yürünmezdi buralarda. Şimdi her yer, bildiğimiz her yer kapanmış. Yerine başka saçma sapan yerler açılmış.
Ve apaçi dolu, apaçi.
Ay gerçekten yani. İstanbul'un Bağcıları gibi. Bu arada ben İstanbul'un Bağcılarına hiç gitmedim. Hiç gitmedim. <laughs> İyi ki gitmemişim. <laughs> Isınmadım ya.
<laughs>
Ben biraz ısındım. Azıcık ısındım ben.
Kalem.
<laughs> Kalem, kalem, bye.
Bye.
Şu ojelerimi göstereceğim, önereceğim şimdi. Var mı? Ha. Şu. Flormar FC66. Kiremit rengi çok güzel. Bu markayı çok beğeniyorum bunlarını. Bende olanlar. Bakın şuna da bayılıyorum. Tam bir lila rengi. Bu da FC14. Bende başka hangileri var bunun? Bu markanın şu var. Çok güzel bir gri. Bu da FC30. Başka hangisi var? Bakalım bakalım bakalım. Şu var. Bu da çok güzel. Bu tam bir şey. Nude rengi. FC06. Şu var. Bende de hep bu marka var.
Meyveli waffle hamurundan yapıyorlarmış. Bademli, bal badem diye bir şey aldım. Bakalım tadı nasıl.
Beni çek, beni çek.
Arkadaşlar fazla şeyden sonra böyleyiz, tatlıdan sonra. Tatlıyı fazla kaçırmayın.
Arkadaşlar içeride çekemedim. Daha doğrusu çektim ama koyamayacağım muhtemelen çünkü müzik çalıyor ve telif yemek istemiyorum. Bu arkadaşla dışarıdayız. Yeni sevgilim. Hiç bakın hiç üzmez, hiç kırmaz. Yumuşak, ısıtır. Tam aradığım bütün özellikler var kendisinde.
İyiydim, anlat biraz. Ya dobarla.
<laughs> Dobarlanın, bırakmayın kendinizi, dobarlanın.
Boynum bükülmüş.
<laughs> Benimki komple bükülmüş artık. Benle beraber ne yapsın? <laughs> Benle beraber olunca böyle oluyor işte. Böyle yıkılıyor insanlar. Arkadaşlar günlük analizimi yapıyorum. Çok güzel bir gündü. Bol para harcamalı bir gün geçti maalesef. Oraya birazcık gerçekten mutsuzum. Şöyle bir alışveriş yaptık. Mesela bazı şeyleri size çekmedik. Penti'ye falan uğradık. Yani günlük bize nedir bunun gelişi?
Al.
600 lira, 600'er lira günlük geliri, gelişi. Geliri olsa keşke, gideri. <laughs> Gideri oldu birazcık ama yapacak bir şey yok. Hayat. Benim aşırı şu an şekerim yükseldiğini hissediyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Alkolden daha kötü çarptı beni. Çikolata. <laughs> Çarptı yani beni çok kötü, çok kötü çarptı.
Serotonin patlaması.
Hipoglisemim olduğu için şekeri yiyince birden bir oh, hop bana çok güzel geldiler. Yolda <laughs> ben titreye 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 geleceğim yolda eve kadar. Güzel güzel oldu ama tatlı güzeldi ama çok şekerliydi. Farkındasın değil mi? Benim kafa çok güzel oldu. İşte tatlıdan sonra böyle oluyor. Yememek lazım tatlı. Arkadaşlar uymayın bana.
Tarafta bir tane köpek var, tamam mı? Ben hep ona mama koyup böyle uzaklaşıyorum çünkü biraz şey bir köpek, agresif bir köpek. <laughs> Gizem'i uyaracaktım, tamam mı? Gerçekten tam Gizem'e şey diyecektim. Gizem ona dokunma. Hani o agresif bir köpek. Bir gitti Gizem anlat nasıl. <laughs> Sana ne yaptığının taklidini yap ona.
Arkadaşlar bana ne yaptı biliyor musunuz? Şöyle yaptı.
Az kalsın saldırıyordu.
Aa, ben şok.
Ay çok komik.
Bu dişler neydi öyle ya? İlk defa gördüm.
Ben onu İpana reklamında oynatıyorum. Sen ne diyorsun?
Yaptı.
Ama o köpek hep agresif bir köpek. Aslında çok tatlı bir köpek de bizim Pudoş'a benziyor.
Evet, neyse ki kaçtık yani.
Ay. Arkadaşlar çok soğuk, biz eve yürüyoruz şimdi. Aslında Gizem beni kandırmaya çalıştı taksiyle gidelim falan diye. Ama ben dedim ki çok soğuk. Ama bir eritmemiz de lazım çünkü o tatlının hepsini gömdük.
Arkadaşlar 57 kiloyum, eriyecek yerim yok.
Vallahi benim var.
Anlatabiliyor muyum?
Benim erimem gereken yerlerim var. Erimem gereken. <laughs> Arkadaşlar spor hoca. Bakın spor dersi aldım, tamam mı? Azıcık spor yapayım da eriyeyim diye. İlk dönem zaten yapamadık koronadan. İkinci dönem adam önce şeye gitti. Ne denir? Turnuvaya gitti, tamam mı? 2 hafta öyle ders yapmadık. Sonra geldi korona oldu, yine ders yapmadık. Şimdi ayağı kırılmış, yine ders yapamıyoruz. Evren yemin ediyorum benim spor yapmamı istemiyor. Artık bilmiyorum nasıl bir şeyse, ben hep böyle kalacağım sanırım. Yapacak bir şey yok. Neyse ben yani aldım ben spor dersi Gizem, bak haberin olsun. Ben spor dersimi seçmiştim. Hoca olmadı. Evren izin vermedi benim spor yapmama.
Biz seni böyle seviyoruz.
Ay, sağ olsun, teşekkür ediyorum. Ben de kendimi böyle seviyorum. Ay dondum. Arkadaşlar kapatıyorum artık vlogu. Bugün de yine böyle yiyerek ve alışverişle geçti her zamanki gibi. Para harcama odaklı. Gerçekten ocaklara incir ağacı modundayım. Gidiyorum. Hadi hoşçakalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Günce'nin yaptığı gibi yapıyorum arkadaşlar. Şuradan abone olun, beğenin, <laughs> yorum atın. Hoşçakalın.